Ona da harici demişler. Hepsine demişler. Bize demiyorsalar problem var zaten. Bize demiyorsalar bu ismi bizim imanı sorgulamamız, tevhidi sorgulamamız lazım. Allah'ın düşmanları bizden razıysalar kendimizi sorgulamamız lazım. Allah'ın düşmanları bizim hakkımızda iyi konuşuyorsalar onu sorgulamamız lazım. 5 tane cahili müşriği savunacak diye müşriklere düşmanlığı bırakmış, Allah'a ibadette birleyenlere düşman olmuş. Gecesi gündüzü havariçler, hariciler, o da zannıyla. Müslümanlar onların söylediklerinden münezzehler, uzaklar, beriler. Geceleri gündüzleri insanlara şirki anlatmadan önce hariciliğin ne olduğunu anlatıyorlar şimdi. Niye? Çıkış kapısı. Ya şirkten bu kadar sakındırsana güzel kardeş. Şirki bu kadar kötülesene. Hiç şirki bu kadar kötüledin mi? Hiç şirkten bu kadar konuştun mu? Hiç şirkten bu kadar men ettin mi insanları? Şirk nedir öğreteyim mi sana Allah'ın kitabından? İbrahim dedi ki وَاجْنُبْنِ وَبَنِيَّ أَنْ نَعْبُدَ الْأَصْنَامِ رَبِّ اِنَّهُنَّ أَضْلَلْنَ كَثِيرًا مِنَ النَّاسِ. İbrahim dedi ya Rabbi beni ve peygamber olan İshak ve İsmail gibi iki çocuğu için beni ve çocuklarımı putlara ibadet etmekten koru. İbrahim de iki peygamber çocuğu da puta ibadet eder mi? Sen ben biliyoruz da o bilmiyor mu? Demek ki putlara ibadet öyle birilerinin abarttığı gibi çok böyle açık bir şey değilmiş. Bazen gizli olabilir, bazen kapalı olabilir. İbrahim korktu. İbrahim et-Temimi diyor ki, İbrahim nefsine şirkten daha emin değilse hangimiz emin olabilir? O şirke düşmekten korktu, Rabbine yalvardıysa ondan sonra hangimiz nefsi için şirkten daha emin olabilir? Haricilikten korkuttukları kadar şirkten korkutmadılar insanlar. Haricilik iyi bir şey değil. Yani o manada söylemiyoruz bu söylediklerimizi. Ama önce bir şirki anlatın, sonra hariciliğin sınırlarını da anlatırsınız. Dersiniz bu da kötü bir şeydir, bundan uzak durun. İbrahim en-Nehai tabiinin büyüklerinden diyor ki, Mürciye'nin bu ümmete olan fitnesi Ezarika'nın fitnesinden daha şedittir. Ezarika haricilerin bir koludur. Hazreti Yusuf Aleyhisselam gibi bazı peygamberleri dahi tekfir eden, Yusuf suresinin Kur'an'dan olmadığını, içinde aşkın geçtiği bir surenin Allah'ın kelamı olmayacağını söyleyen pis kafirler.
Ama mürciye herkes Müslümandır. La ilahe illallah diyen kardeşimizdir. Amel imandan değildir. İman tasdiktir. Kabul ettiyse bırak adamı, ne sıkıştırıyorsun? Bak İrcan'ın geldiği son nokta Fethullah Gülen diyor Hristiyanları zorlamayın. Adamlar namaz kılamaz. Bırakın Hristiyan kalsınlar. Müslüman olsalar namaz kılmak zorunda kalacaklar. Yapamayacaklar, daha suçlu olacaklar. Bak sonu yok ki pisliğin. Sonu yok. Koy üzerine gelsin. Oradan sen yuvarla yukarıdan kar topunu aşağıya kocaman çığ olup gelecekler. İşin kuralı bu. Oradan biri attı kar topunu tepeden, aha önümüze çıktı koca bir çığ. Önümüze çıktı koca bir çığ, insanları altında yok ediyor, eziyor. Haricilikse bazen şeref olmuş ya. Nerede olmuş? Ahmet bin Hanbel'i olmuş. İbn-i Teymiye Mecmuatül Fetavada diyor ki 7. ciltte, düşmanlarımız Ebu Musa ve falan bizi sevmeyenlerin meclislerinde Kur'an ne mahluktur ne de değildir sözünü naklederekten bizi Kur'an mahluktur meselesinde kınadıklarını, tekfir hakkındaki görüşlerimizi de naklederek bizim hariciler gibi düşündüğümüzü zikrettiklerini söylüyorlardı diyor. Ve diyor Ahmet bunu söylerken acı bir şekilde tebessüm ediyordu. Yani Ahmet bin Hanbel'e harici demişler asrındakiler. Onu anlayacağız yani. Bu kadar lafı bundan uzatıyor. Şeyhülislam İbn Teymiye demediler mi? Ona da dediler. Muhammed bin Abdülvahhab'a Said Nursi'nin risalelerini açın okun, o Müslümanlar tekfir eden haricinin tekidir diyor. O dönemde yaşayan herkesin kitabına bakın, diyorlar ki o Müslümanlar tekfir eden bir haricidir. Bugün herkes müceddittir deyip rahmet okuyor. He? Dünyada milyonlar bu adamın peşine gidiyor. Amerika oturup bu adamı araştırıyor ki bu kadar adam nasıl gidiyor bu ekole? Bu kadar adam bu mezhebe nasıl intisap ediyor? Bu kadar adam bu yoldan nasıl gidiyorlar? Amerika'nın korku rüyası olmuş. Her yerden türeyen bu tarz düşünen insanlar her yerde kıyama kalkıyorlar. Silahlı bir mücadelenin içerisine giriyorlar. Şeriat da şeriat başkasından da razı olmayız. Deliler gibi gözleri bir şey görmüyor. Hepsi ölüyorlar bu yolda. Adam oturup bakacak. Ona da harici demişler. Hepsine demişler. Bize demiyorsalar problem var zaten. Bize demiyorsalar bu ismi bizim imanı sorgulamamız, tevhidi sorgulamamız lazım. Allah'ın düşmanları bizden razıysalar kendimizi sorgulamamız lazım. Allah'ın düşmanları bizim hakkımızda iyi konuşuyorsalar onu sorgulamamız lazım. Maalesef bugün cahiliyenin bu özelliği de tezahür etmiştir. Müslümanlara yaptığı düşmanlığı kafirlere yapmayan insanlar türemiştir, yaratıklar türemiştir.
رسول الله.